Ederseniz şu seyirci soruları unutmadan üst üste geliyor çünkü. Marmara'da tsunami olacak mı, olur mu diyorlar.
Evet. Şimdi bakın Murat, Marmara'da tsunami'nin son derece detaylı hesapları yapıldı.
Evet.
Şimdi bakın bunu ben tekrar size bunun hikayesini anlatayım. Ben üniversite hocasıyım.
Yani olacak mı?
Benim çevremde üniversitede bir sürü adam var. Bir sürü tsunami modellemeleri yapılıyordu. Bu modellemeler neye göre yapılıyordu biliyor musunuz? Pasifik Okyanusu'ndaki tsunami modellerine göre.
Hı.
Yani bunu jeolojideki 3. sınıf öğrencisine söyleseniz bir tarafıyla güler. Ha, ondan sonra bir gün biz Hava Harp Okulu'nda bir deprem sempozyumu yaptık. Onların isteği üzerine. Bizden zaten ya bir deprem sempozyumu yapın, biz bu işi merak ediyoruz diyen bir tek kurum vardı. Silahlı Kuvvetler. Biz Hava Harp Okulu'nda böyle bir sempozyum yaptık ve en sonunda arkadaşımız Sinan Özeren tsunami anlattı. Tabii o da eldeki modellere göre anlattı. İşte Pasifik Okyanusu'na göre anlattı. Daha sonra zamanın komutanı, o zaman tüm generaldi, daha sonra kor generallikten emekli oldu, Şevket Dingiloğlu dedi ki anlatın bakayım dedi, neyin nesidir bu tsunami dedi. Sinan dedi ki işte komutanım dedi, Silivri'den Tuzla'ya kadar olan deyince komutan dur dur ya ne diyorsun sen? Açtı haritayı önüne, parmağını Yeşilköy'ün üstüne koydu. Bak aslanım dedi, benim bebelerim burada dedi. Burada ne olacak? Burada dedi benim dedi 800 tane evladım var dedi. Şimdi Sinan da albay çocuğudur. Şöyle bir duraladı. Şimdi komutanım tekrar arz edeyim. Silivri ile Tuzla. Ya dedi bırak şu Silivri lafını dedi. Burada ne olacak? Öyle deyince Sinan, komutanım dedi ben buna cevap veremem. Komutan dedi ki ne demek veremem dedi. Komutanım dedi benim size anlattığım dedi Pasifik Okyanusu'nda bugüne kadar yapılmış modellerdir. Pasifik o kadar büyük ki dedi. Orada dedi okyanusun derinliğiyle büyüklüğü arasındaki oran dedi sığ su teorisiyle hallettiriyor bize işte.
Okyanus.
Sonra dedi dünyanın yarısını kapladığı için Pasifik iki boyutlu bir şey yapıyoruz oluyor bitiyor dedi. Ya bugüne kadar hep öyle yapılmış zaten. Siz dedi bana dedi küçücük bir havzada yani bir banyo küveti gibi bir yerde şu noktada ne olacak diyorsunuz dedi. Bu dedi bir derin su teorisi gerektirir. İki, üç boyutlu modelleme gerektirir. Ve çok zordur. Dingiloğlu Paşa dedi ki yani dedi bu yapılamaz mı dedi. Yapılır dedi Sinan. Git yap o zaman dedi. Sinan da iyi bir albay çocuğu olarak emredersiniz komutan dedi, çıktık dışarıya. Sinan döndü bana, paşa şaka etmiyordu galiba. Vallahi dedi, hiç öyle bir hali yoktu dedi. Ondan sonra Teknik Üniversitede yeni bir proje geliştirildi. Dünyada ilk defa böyle bir durum için bir tsunami modellemesi yapıldı. Ve biz bugün belirli başlangıç şartları tespit edilebildiği takdirde ki onları modelleyebilirsiniz, Yeşilköy'ü vuracak dalganın boyunu bile biliyoruz.
Şevket Dingiloğlu Paşa'nın ısrarı üzerine. Ve daha sonra bu yapılan model dünyanın en önde jeofizik dergilerinden birinde yayınlandı. Türk Hava Kuvvetleri'ne teşekkürler. Dolayısıyla şu anda detaylı olarak biz Marmara'daki tsunami geometrilerini biliyoruz.
Yani tsunami olacak mı Marmara'da?
Evet efendim, tsunami olacak mı? İki şey lazım tsunami'nin olması için. Bir, ya bir normal faylanma olacak. Yani deniz tabanında bir topografya oluşacak. Çünkü biliyorsunuz esas bizde depremi yapacak fay yanal atımlı faydır. Prensipte topografya oluşturmaz. Dolayısıyla tsunami oluşturmaz. Ama 7,6'lık bir deprem olduğu takdirde büyük bir ihtimalle Çınarcık'taki normal fayları onlardan bir tanesini tetikleyebilir. Tetiklerse orada da 7 büyüklüğünde bir deprem olur. 7 büyüklüğünde deprem demek 2 metre atım demek deniz tabanında. Yani 2 metrelik bir yükseklik oluşması demek. Bu tsunami yaratabilir veyahut ki o daha büyük bir ihtimal, daha korkutucu bir ihtimal. Büyük yer kaymaları olabilir. Su altında. Böyle bir yer kalması adaların batısında bundan 17 bin sene kadar önce meydana gelmiş. Meydana gelen yer kaymasının hacmi adaların toplam hacminin 5 katı kadar.
Uf, o.
Bu şuna benziyor. Siz bir banyo küvetine bir basketbol topu atarsanız ne olursa aynı şey olacak.
Peki hocam gene gelen bir soru. Haiti depremi bizi etkiler mi diyorlar.
Efendim?
Haiti depremi.
Hayır, etkilemez. Çünkü aramızda 3-4 tane levha var.
Hı hı.
Ama mesela bizdeki deprem Yunanistan'daki bir sürü depremi tetiklemiştir. İlk defa Hiro Kanamori ve arkadaşları bunu modellediler.
Hı.
Yani bizdeki ani bir stres boşalımı Ege'deki fay sistemini nasıl tetikliyor? Bu modellendi. İki tane depremin uzağa etkileme mekanizması vardır. Bir, doğrudan meydana getirmiş olduğu gerilmelerle etkiler. İki, meydana getirmiş olduğu su tablası hareketleriyle etkiler ki onlar çok daha uzun dönem etkiler.
Hı hı. Efendim bir seyircimiz gene soruyor. Çok soru geliyor seni bulmuşken. Çanakkale Boğazı'nın ayrılmasını sağlayan depremin şiddeti kaçtır diyorlar.
Çanakkale Boğazı'nın ayrılmasını sağlayan bir deprem değil, bir deredir.
Bir
Deprem değil, bir deredir.
dere.
Evet. Yani hem Çanakkale hem İstanbul Boğazları boğulmuş akarsu vadileridir.
Hmm.
Bunlar faylar marifetiyle açılmış çöküntü havzaları değildirler.
Anladım.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi 1766 depremini siz hangi fayda merkez üssünü tahmin?
1766 depremi hemen hemen kaçınılmaz olarak İzmit, Tuzla, İstanbul Boğazı'nın güneyi, Yeşilköy'ün aşağı yukarı 8,5 kilometre güneyi, Kumburgaz'dan Şarköy'e çizeceğiniz bir hat üzerindeki Kuzey Anadolu fayının kuzey kolu üzerinde meydana geldi.
Hı. Peki hocam şimdi orada bir 22 Mayıs'ta deprem oluyor.
Evet.
Ardından 5 Ağustos'ta şiddetli bir deprem daha oluyor.
Evet.
Yani fayın kırılması mı tamamlanıyor orada?
Yani şunu gösteriyor. Bir, gene tahminimiz batıdaki parça önce kırılıyor, hemen arkasından ötekini tetikliyor.
Hı.
Şimdi hep şu konuşuluyor ya efendim, tek parçada mı kırılacak, çift parçada mı kırılacak hikayesi var ya.
Evet. Evet.
Ha şimdi bir 1509 depremimiz var, senin gayet iyi bildiğin o kıyameti kübra.
Küçük kıyamet.
O bütün fayın tek parçada kırıldığını gösteriyor. O muazzam bir şey. 1766 depremleri iki değişik parçada kırıldığını gösteriyor.
Pardon, 1509'un şiddeti kaçtır? Şiddeti kaçtır 1509'un?
Şiddet değil, büyüklük arkadaş.
Büyüklük pardon.
Ha, şiddet olarak İstanbul içerisindeki dağılımını tarihçilerden soracağız. Büyüklük olarak biz bunların 1766'ların 7 ile aşağı yukarı 7,5 arasında, 1509'un da 7,5 ile 8 arasında. Yani bir Erzincan depremi kadar olduğunu tahmin ediyoruz.
Ama tahmin bunlar.
Tabii tabii.
Tabii.
Hepsi sonuçta.
Şimdi bak Pelin, bizim bilebildiğimiz tek şey hasar.
Evet.
Biz
Orada.
Evet.
tarihi depremlerde deniz altında olduğu için bunlar üzerindeki atımları bile bilemiyoruz. Karada olsalar tarihi bazı işaretçilerin diyeyim atımlarını bulabilirsek, mesela diyebilirsek ki ya 1506 depremi burada 5 metrelik bir yer değiştirmeye sebep olmuştur. Ha, o zaman biraz daha sağlam bir şeyler söyleyebiliriz.
Hocam peki sizin bahsettiğiniz böyle tarih tarih gidersek elimizdeki bilgilerden bir projeksiyon yapmamız mümkün olur mu? Yani
Pelincim, bu çok güzel bir soru. Ben önümdekileri size okuyayım. Milattan önce 400'den başlayalım. Size söyleyeceğim Marmara Havzası için geçerlidir. İstanbul diye şey yapamıyoruz. Yani çok kesin konuşamıyoruz. Ama Marmara Havzası'nı sallayan İstanbul'u havzası sallar. Milattan önce 360'da var bir tane. Bu daha ziyade batıda Şarköy ile Tekirdağ arası. Milattan önce 287'de var. Tekirdağ ile bizim Silivri arası. 1555'te Güney Kol'da Bursa civarında bir tane var. O aşağı yukarı Biga gibi, Biga'dan Bursa'ya kadar uzanıyor. Ondan sonra 402-437 küçücük küçücük depremler var. Ondan sonra küt diye büyük bir deprem 447'de geliyor milattan sonra. Bu 447 depremi çok ilginç. 478'de bir deprem İzmit civarında bundan önce oluyor. 447'de bir deprem meydana geliyor daha sonra.
Pardon 447'de önce oluyor, sonra 478'de oluyor, arkasından 484'te oluyor. Bu çok enteresan.
Evet, üst üste olmuş.
447'de bir deprem Marmara Havzası'nda, 478 İzmit, 484 tekrar Marmara Havzası, 557'de bir tane daha var Tekirdağ civarında. Sonra 740'ta bir tane var İzmit'le İstanbul arasında. Ondan sonra küçük küçükler var, onları geçiyorum. 989'da Tekirdağ civarında var. 1063, 1064 veya 1065. Bu da bakın tarihlerdeki belirsizlikleri ortaya çıkartıyor ki mesela Erhan eldeki bu konularda işte Embraces gibi adamların veya Caroline gibilerin yazdıklarına bakarak ya şu güvenilir, şu güvenilmez, şunu rafine edebiliriz ve bunu edemeyiz şeklinde bize akıl verebilir. Ondan sonra 1344'te bir tane var Marmara'nın batısında. Sonra muazzam bir tane 1509'da.
Evet.
Evet.
Hemen arkasından 1556'da Bursa'da bir tane var. Ondan sonra 1659'da Tekirdağ Silivri arasında bir tane var. Ondan sonra 1719'da bir tane İzmit'te var. Bu yalnız 1668'de Bolu'dan Erzincan'a kadar devasa bir depremi izliyor. Zaten bu devasa depremden sonra büyük bir teraküm var Marmara civarında. Bakın 1719, 1754 ikisi de İzmit. 1766'lar Marmara. 1859 sonra pardon 1855 Bursa, 1859 Tekirdağ, 1893 Tekirdağ, 1894 İstanbul. Burada küçük bir tane 1875 var. Sonra 1912 Şarköy, ondan sonra 1964 bu biz güney şey üzerinde düşünüyoruz. Mesela bu Çınarcık depremidir. Güney kolu üzerinde diye hep düşünüyorduk bunu. Belki de değil. Belki de adaların güneyinde. Yani galiba şimdi Tuncay bizim öyle düşünüyor bunu. Ondan sonra 1939'da tekrar Erzincan'dan başlıyor ve biliyorsunuz 1999'da şeye varıyor.
Marmara.
Yani berbat bir yerde oturuyoruz, yaşıyoruz.
İzmit'e varıyor. 1939'dan 1999'a kadar gelenin çok sağlıklı, güzel de bir mekanik modeli yapıldı. Ross Stein diye bizim bir arkadaşımız var. Şeyde USGA yani US Geological Survey'de çalışıyor Kaliforniya'da. Ross Stein'ın ekibinin yaptığı, hatta o bir Türk çocukla çalışıyor orada. Serkan Bozkurt diye. Onların yaptığı çok güzel bir modelleme var ve bu modellemede yani İstanbul elini kulağının arkasına koymuş bekliyor. Tabak gibi gözüküyor. Yani Murat biraz önce ha babam diyordu ya, okuma özürlü olmayın diye. Yani biz ailece alkışladık bu laflarını Murat'ın. <laughs> Literatürü çok iyi okumak lazım. Fakat bizim deprem literatürümüz, yani ben bir sürü katalog saydım size. Bunların Caroline ve Nick Ambraseys ekiplerinin dışındakilerin hiçbirisi güvenilir değil.
Evet.
Neden değil? Çünkü bunlar yapılırken bunları yapanların dirseğinin dibinde bir Erhan oturmuyordu.
Estağfurullah.
Oturması lazım. Yani Erhan dedi ya, bir ekip lazım.
Evet.
Jeomorfolog lazım. Türkiye'de artık jeomorfoloji öldü, bitti. Coğrafya bölümlerini öldürdüler.
Evet.
Jeomorfolog, jeolog, iyi inşaat mühendisi, deprem mühendisleri, bir Mustafa Erdik gibi bir adamın olması lazım.